Sevgili Öğretmence T V konuklarım, e, size Türk Halk Müziği'nin çok sevilen, e, ben hatırlıyorum gençliğimizde, çocukluğumuzda hep onu duyardık. Yıldız Tezcan. Yıldız Tezcan, e, bin dokuz yüz kırk beşte dünyaya geliyor. dokuz yaşında müzik hayatına başlıyor. E, ortaokul ikinci sınıfta okuldan, e, ayrılıyor. Çocukken okuduğu ilk plağına Orada Bir Köy Var Uzakta adlı çocuk şarkısını yorumlayarak başlıyor. Aynı dönem çocuk korosunda da yer alıyor. E, Grafson Plak şirketiyle on bir plağa imza atıyor. Odo, Odeon'la da, e, anlaşarak yüz adet kırk beşlik plak yapıyor. E, en meşhur türküleri Esmerim, Hele Dadaş, Vur Sineme Öldür Beni, Erzurum Dağları, Aman Dünya Ne Dar İmiş, Mühür Gözlüm, Hastane Önünde, İncir Ağacı, Arif Sağ ve Orhan Gencebay ile çalışıyor. İstanbul ve Ankara Radyosu sınavlarını kazanarak yaklaşık dört yıl kadar, e, T R T'de çalışıyor. iki yüzün üstünde plak yapıyor. Evet, e, filmlerde de oynamış Yıl-, Yıldız Tezcan. Gönül Kuşları, e, birçok oyunda oynuyor. E, Gönül Kuşu'nu, e, zaten Yılmaz Güney ile, e, paylaşıyor. E, ve, e, zaten resimlerde göreceksiniz oynadığı filmleri de. E, iki bin yirmi üç yılında yetmiş sekiz yaşında, e, vefat ediyor. Ve şimdi Yıldız Tezcan'a ait olunan bir halk müziği, e, parçasını seslendirelim. Hoşça kalın.